Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından hepinize merhaba. Güzellik bölümünde MAC Cosmetics'ten sevgili Alev Karsli ile beraberiz. Kendisi MAC Cosmetics'in bütün makyaj eğitimlerini veren biri. Bugün beraber benim de çok sevdiğim nude yani çıplak görünümlü, ten görünümlü makyajı yapıyor olacağız, değil mi?
Evet, çok güzel bir trend.
Nasıl yapacağız? Hadi gelin beraber bakalım.
MAC Cosmetics'te Strength of Beauty diye bir trendimiz var. Bu da sizin cildinizdeki doğal renkleri değerlendirerek sizin cildinizi en güzel hale getiriyoruz. Şimdi de Pepper Prime Highlighter kalemimle başlıyorum. Bunun adı Bright Forecast. Bunu 286 fırçayla göz etrafınızda renk eşitliği sağlıyorum. Ve içindeki o hafif şeftali tonu, hafif gölgeler oluyorsa göz altımızda hemen iptal ediyor. Biraz sıcaklık veriyor ve dokusu çok ince olduğu için makyaj görüntüsü hiç görünmüyor. İçindeki şeftali tonlar göz altınızdaki soğuk tonları iptal ediyor. Çünkü renk teorisini düşünürsek göz altımızda daha çok genellikle soğuk tonlar olduğu için, şeftali de sıcak ton olduğu için neutralize yapıyor sizin göz altınızı. Onun için öncelikle doğal, dengelenmiş bir göz etrafından başlayacağız. Şimdi Groundwork diye bir paint potumu uygulayacağım. Bu da sizin göz kapağınızdaki bir baz olacak. İçinde çok yumuşak bir ten rengi var. Yapısı da biraz hafif satensi. Pro Long Wear serisine geçtiği için çok uzun kalıcı bir baz. Göz kapağınıza ay fırçayla geçiş yapıyorum. 286 fırçayla bu bazı göz etrafımızı dengeliyorum. Hem çok güzel bir doku veriyor. Neredeyse yumuşak bir ıslak dokusu var. Ve ten rengimize yakın olduğu için sanki sizin göz kapağınızda doğal bir parlaklık yaratıyor. Geri kalanını da parmağımızla kaşa doğru itebiliyoruz. Bu sizin göz makyajınızı tüm gün kalıcı yapacak. Hem de doğal bir renk olduğu için az makyaj görüntüsünü sağlayabiliyoruz. Şimdi sizin göz kapağınızdaki parlaklığı sağlamak için yeni yılbaşından çıkan trend olan bir ürünümüz Extra Dimension diye bir pudramız var. Bunun adı da Shaft Gold. Bu çok yumuşak bir şekilde altın rengi, hatta içinde şeftali karışımı da var. Onun için parlaklığı çok doğal görünüyor ten renginizde. Aslında bu yüz için bir aydınlatıcı ama göz kapağınızda da harika görünüyor. Onun için bir multi-purpose ürün olarak hem gözünüzde hem yanağınızda da kullanabilirsiniz. İçindeki ışıltı çok ince olduğu için çok doğal bir parlaklık veriyor. Gözünüzü açabilirsiniz. Harika. Aynı ürünü kullanarak sadece fırçamı değiştiriyorum. Şimdi 135 numaralı pudra fırçama geçiyorum. Çok yumuşak bir fırça. Pigmenti çok az alıyor ve bunu da yanağınıza geçiş yapıyorum. Bu parlaklığı da yüzünüze de aynı şekilde vermek istiyoruz. Çünkü bu trendin gerçekten önemli noktası teninizdeki rengi değerlendirmek ve doğal bir ışıltı vermek.
Sürerken de böyle dairesel hareketlerle mi sürüyoruz?
Aynen C şeklini takip ediyorum.
Çene.
Yukarıdan başlayıp aşağıya doğru çektiğimde çok yumuşak bir şekilde parlaklık ve yumuşak kontür vermiş oluyoruz. Çünkü bu trendde çok önemli olan bir konu var. O da kontür sert kullanmamak. Sanki sizin yüzünüzdeki doğal şekilleri ortaya çıkartmak.
Bronzlaştırıcı allık dışında bütün allıkları böyle kullanabilir miyim? Sadece bu ürünü mü böyle öneriyorsun?
Bunu isterseniz tüm yüzünüzde de hafif geçebilirsiniz ya da yanağınızda da sadece kullanabilirsiniz.
Hı hı. Okey.
Dediğim gibi gözünüzde de o doğal parlaklığı vermek için de far olarak da kullanabilirsiniz. Doğal bir makyajı tamamlamak için tabii ki kirpiklerimizi tamamlamalıyız. Onun için eyelash curler'ımı ve en çok sevdiğim maskaramı Extended Play maskaramızı kullanacağım. Bu maskaranın özelliği gerçekten fırçası. Çok ince yapıda bir fırçası var ve tarak gibi. Kirpiklerinizi çok çok ince şekilde ayırıyor ve kirpikleriniz tek tek görünüyor. Sanki bir takma kirpik efekti ama tek tek doğal bir kirpik.
Okey.
Direkt karşıya bakabilir misiniz? Harika. Eyelash curler'ımızı kullanarak kirpik dibinizden. Rahat mısınız?
Hı hı.
Süper. 2-3 defa bastırıyorum. Kirpiklerinizi uzatmak istiyoruz ve kıvırmak istiyoruz. Gözümüzü en güzel hale getirmek için.
Kıvrıldı mı?
Evet, kıvrıldı.
Harika.
Şimdi Extended Play maskaramızı alıyoruz ve bunun sürüşü çok önemli. Yere bakıyorsunuz. Önce zigzag şekilde kirpiklerinizi tarıyorum. Bu kirpiklerinizi dipten ayırıyor. Çünkü çok ürün dipte birikirse o zaman kirpiklerinizde ağırlık olabilir ve kirpikleriniz düşebilir gün içinde. Onun için zigzag yaptığımızda maskara çok rahat bir şekilde dağılıyor kirpiklerinize ve ağırlık yapmıyor. Zigzag hareketi yaptıktan sonra ürünü yukarıya doğru çekiyorum. Bu da kirpikleriniz ucuna kadar geliyor maskara ve gördüğünüz gibi tek tek ayrılmış oluyor. Bu trendde sadece maskaranızı üst kirpiğinizde değerlendireceğim. Alt kirpiğinizi doğal halinden bırakacağım. Gördüğümüz gibi tek tek ayrıldı ve doğal görünümlü. Kaşlarımızı en güzel hale getirmek için brow set kullanacağım. Brow setlerimiz Pro Longwear formülası olduğu için hiçbir şekilde akma yapmıyor. Neme ve tere karşı dayanıklıdır. Bunun rengi de Quite Brunette. Bunu aslında daha çok böyle kızıl saçlı ya da koyu kahverengi saçlı kişiler kullanabilir bu rengi. Bayağı kullanışlı, yumuşak bir kahverengi tonu. Bunu kaşımızdan tarıyoruz. Bu bir kaş maskarasıdır. Bunu alttan başlıyoruz ve yukarıya doğru çektiğimizde kaşlar daha çok gür görünüyor ve Pro Longwear formülasından hiçbir şekilde kaşlar kıpırdama yapmayacak gün içinde. Şimdi nude bir dudak kalemi kullanacağım. Biliyorsunuz çok nude renkler dudaklarda çok popüler şu an. Subculture diye bir dudak kalemimiz var. Bu gerçekten her dudak rengi çok güzel uyuyor. Çünkü sanki sizin kendi dudak renginizi dudağınızda biraz daha netleştirmiş oluyoruz. İçindeki altındaki yumuşak şeftali tonlar her cilt tona çok yakışıyor. Bunu küçük bir trik paylaşıyorum sizinle. Sadece çerçeve çizmek için kullanmayacaksınız ama tüm dudağınızı da bundan doldurabiliyorsunuz. Hem de rujun kalıcı süresini de daha çok arttırmış oluyor.
Pro mağazalarımızda olan bir ruj paletimiz var. Bunun ismi de Brown Nude'lar. Gerçekten çok kullanışlı bir palet. İçinde 6 tane farklı kahverengi bazlı rujlarımız var. Ben en üstteki sol taraftaki Peach Stock rujumuzu kullanacağım. 242 fırçamızdan sentetik bir fırça. Bunu dudağımızın üstünden tamamlayacağım. Hem doku olarak biraz daha yumuşak gösterecek hem de bir tık daha nude'laştıracağız dudağımızı. Çok kullanışlı bir palet. Her gün bunu çantanıza taşıyıp farklı tonlarda karıştırabilirsiniz. Paletin özelliği budur. Onun için sadece pro mağazalarımızda bunu bulabilirsiniz. Bu nude makyajımızı tamamlamak için şimdi Naked Pigment kullanacağım. Ten renginde olan bir fardır. Pudra far. İçinde çok yumuşak ışıltıları var. Bunu 239 fırçayla uygulayacağım ve o göz pınarımızdaki çok sevdiğimiz yumuşak o aydınlıklığı tamamlayacağım. Bu pigmentin rengi çok güzel çünkü ten renginde bir pigment. Yani çok o beyaz görüntü vermiyor ama sanki sizin gerçekten kendi teninizin parlıyor gibi görünüyor. Bunu da sadece göz pınarlarımıza yerleştiriyoruz ve bu güzel Strength of Beauty, yani güzelliğin gücü trendini tamamlamış oluyoruz.
Bugün bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi badem sütü. Badem sütünü nasıl yapacağız? Beraber yapacağız şimdi. Şimdi Türkiye'nin en önemli astrologlarından sevgili Hande Kazanova var. Hande'yi yakalamışken tabii ki ben 2016 senesinde Türkiye'de ve dünyada olacak önemli gelişmelerle ilgili biraz daha derinleşmek isterim.